Hızlıca başlayalım. Bakalım bilebilecek miyiz? Evet, bakalım neredeyiz? Bir tabela var ancak isimden çıkarım yapamadım. Çevreye bakalım. Burada Magnolia yazıyor. Aynı yer ismi. Buradaki ilanda İngilizce yazı var, demek ki burası İngilizce konuşulan bir ülke. Muhtemelen ya İngiltere ya Amerika. İçimden İngiltere geçiyor. Başkent Londra'ya uzak bir yer olabilir. Evet, bakalım bilmiş miyiz? Size de tahmin için zaman tanıyalım. Durdurup düşünebilirsiniz. Haydi bakalım. Ne yazık ki başta dediğim iki ihtimalden diğeri olan Amerika çıktı. Siz bilebildiniz mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz.